Metinsel sunuma start vermeden önce akı değişiminin ne anlama geldiğini ifade eden animatik sunumumuza göz atalım. Kutupları belirlenmiş mıknatıslar arasında yine mıknatısların oluşturmuş olduğu manyetik alana maruz bırakılan A yüzeyi ilk başta manyetik alan çizgilerine dik konumdayken giderek zaman içerisinde manyetik alan çizgilerine paralel konuma getirilmiştir. İlk durumda dik konumdayken içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısı oldukça fazlayken gitgide bu durum azalan bir hal almaktadır. Madem ki akı manyetik alan içine konan bir yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan çizgi sayısına denir, o zaman denilebilir ki bahsi geçen ilk durumda akı miktarı fazla iken sonrasında ise gitgide azalmaktadır. Yani değişmektedir. Bu animatik sunumda akıdaki değişimi öngören süreç yüzeyin konumudur. Akıdaki değişim sadece yüzey konumundan etkilenmez. Manyetik alanın veya yüzey alanın büyüklüğünden de etkilenir. Nitekim bu animatik sunumda A yüzey miktarının azaltılması ile içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısının azalmasına, bunun da sonucu olarak akının azalmasına sebebiyet verilmektedir. Şimdi dilerseniz akı değişimini ifade eden metinsel sunumlarımıza göz atalım. Manyetik alan içine konan bir yüzeyden dik olarak geçen manyetik alanın çizgi sayısına akı denir. Fi ile gösterilir. Skaler büyüklüktür. Akının değeri fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs alfa eşitliğiyle bulunur. S I birim sisteminde fi, B ve A'nın birimleri tablodaki gibidir. Akı değişimi ve indüksiyon E M K'sı. Bir yüzeyden geçen manyetik alan çizgilerinin manyetik akı meydana getirdiğini yazmıştık. Akıyı değiştirmek için manyetik alanın şiddetini, yüzey alanın büyüklüğünü ya da yüzeyin duruş şeklini değiştirirsek manyetik akıda değişim meydana getiririz. Manyetik akıdaki değişim miktarı delta fi eşittir fi iki eksi fi bir olur. Yani son durumdaki akı miktarı eksi ilk durumdaki akım miktarı. Birim zamanda akıda meydana gelen değişme miktarı indüksiyon E M K'sı olarak tanımlanır. Epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta t. Burada epsilonun birimi Weber bölü saniye. O da nedir? Volt'tur. Manyetik alan içerisine çizilen ok yönünde girmekte olan X Y Z tellerinin hangilerinde akı değişimi gözlemlenir?
Manyetik akıda değişim meydana gelmesi için içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısının değişmesi yeterlidir. X, Y, Z tellerinin şekilsel formları farklılık gösterse de ilk durumda içerisinden manyetik alan çizgisi geçmiyorken, yani herhangi bir manyetik alanla muhatap olmuyorken hepsi beraber manyetik alan içerisine giriş yapmışlardır. Yani içlerinden manyetik alan çizgileri geçmeye başlamıştır. Bu da bize her üç telde akı değişimi olduğunu göstermektedir.